Yürüyene. Üç kıtada ayak izim, üç kıtada dilim sözüm, Türk'üm Türk'üm diye sazım, avaz avaz söyleyene. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben, seni oraya dikeyim.
Ne mutlu Türk'üm diyene. İşte ay yıldızı bayrağımız. Kurban olam. Mustafa Kemal Atatürk, vatanımın kurucusu. İşte bugün 19 Mayıs.
Bu vatan toprağın Karabağ'ında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda kaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.
İzim üç kıtada ilim sözüm, Türk'üm Türk'üm diye sazım, avaz avaz söyleyene. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.
Biz Fatihlerin nesliyiz. Bir ölür bin doğar.
Haydi bakalım Türkiye! Edirne'den Kars'a, Edirne'den Hakkari'ye, Edirne'den Iğdır'a hep biz beraberiz.
Yırtma abi bayrağı. Yırtılacak bayrak.
Yaparız da. Nazilli basmasından yaparız. Herkesin imzaya aynı.
Yılda milyon genç yarattık.
Yurdu dört yandan. Türk'ün Cumhuriyeti özgürlük. Türkiye durmaz yanaşmaz. Türk önde, Türk ileri. Cumhuriyetin yanaşmaz.
İşte Rastatt burası. Burası Rastatt. Türk'ün, Kürdün, Laz'ın, Alevi'nin hep bir olduğu yer Rastatt.
Evet, bayrağı tutan elleriniz dert görmesin.
Amin hocam, acıktık ya.
Bayrağı sallayan kollarınız dert görmesin.
Devletten bir kel tavuk yiyelim ya.
Ezanlar dinmesin, bayraklar inmesin.
Amin.
Allah ülkemizi ilâ yevmil kıyam payidar eylesin.
Amin.
Şimdi mehteri alacağız değerli misafirler. Mehteran takımımızla yavaş yavaş sahneye hazırlıklarını yapsınlar. Huzurlarınıza mehteran takımını takdim
Bunu düreceğiz mi nasıl?
Ya.
edeceğiz.
Dürülmesi lazım. Devasa bayrak.
Ha iyi. Maşallah neymiş bu ya?
<laughs>
Bu Jackie Murat olduktan sonra neler oluyor?
Vallahi ya. Jackie bir tane ya.
Benim bir şarkıcı.
Öyle mi?
Ha, başka.
10 numara 5 yıldız bir adam ya.
Ha.